Biz Türkiye'de çok görüyoruz. Birileri namaza başlıyor. Bir ay, iki ay sonra namazı hemen sönüyor. Olay tamamen şu. O arkadaş namazı nasıl kılacağını biliyor. Ama ne için kılacağını bilmiyor. Yani temeli örülmemiş bir binanın nasıl bir ışık takalım, nasıl bir havalandırma takalım, balkonu nasıl olsun gelin hemen takalım diye konuşmak ne kadar saçma Halit abi? Çok saçma. Daha binanın temeli yok, daha binanın su basmanı yok. Aynen öyle de İnsanlar bu iman hakikatlerinin temeli olan nasıl bir Allah'a inanıyorum, ya bu kainata gelişimin temel sebebi nedir gibi meselelerden başlamadıklarından çok ciddi problem yaşıyorlar. Yani esas ve temel gayeyi ne yapıyorlar? Unutuyorlar. Bu arada üzücü bir şey söyleyeyim. Bir insanın temel, buradan başlanması lazım diye kalbinde hissedemiyorsa kalbine zarar vermiş olma ihtimali çok büyük. Bilginiz olsun. Yani böyle temel mesele dururken işin magazininden başlamaya çalışıyorsa kalbi de bozulmuş ki bozuk yerlerden başlıyor demek olabilir. Mesela siz şimdi Türkiye'ye yılda herhalde bir ay girişik yapıyorsunuz. Türkiye'ye geldiğinizde bir uçağa biniyorsunuz. Tam siz uçağa bindiğinizde Halit abi nereye gidiyor? Afyon'a gidiyor. Tamam mı? Hanım da mı Afyonluydu? Ha diyor avradın köyüne gideyim kızmasın diyor. Binmişsin uçağa. Oturduğun yerde saat başı bir adamı uçaktan atıyorlar. Öldürüyorlar ya, ölüme atıyorlar. Böyle sırası ait ve yok pat diye uçaktan atıyor. Arkadan da biri geliyor uçaktan. Sen böyle şoksun yani lan film mi çekiyorlar diye böyle izliyorsun orada. Tam o esnada da hostes geliyor. Malik Bey yeni Mario'nun oyununu yükledik. Buyurun yeni tabletiniz. Bir de yanına çay vereyim mi diyor. Çok saçma olmaz mı? Adam öldürüyorlar lan Halit abi. Saat başı bir adamı atıyorlar. Bir adam biniyor. Hostes gelip sana diyor ki Halit Bey buyurun bu yeni oyunlarımız, bu tabletimiz. Kahvenizi karamel macchiato mu istersiniz? Ne dersin?
Az sonra
<laughs> Daha sonra atacaklar. Dünyada da aynısı olmuyor mu? Günde 300 bin adam o kapıdan düşüyor. 300 bin arka kapıdan geri giriyor. Ve sen oyun oynuyorsun. Temel meseleyi sormuyorsun. Ulan bunları niye atıyorsunuz lan? Bu gelenler niye geliyor? Diyoruz mu? Demiyoruz değil mi? Bu da problem oluyor. Şimdi Mersin'de de bunu görüyorum. İskender abi. Mersin'de esnaf arkadaşlar geliyor. Abi diyor ya bu işlere nasıl başlanır? Rabbini tanıma. Belki namaz bunun için çok önemli bir meseledir. Çünkü imandan sonraki en önemli ritüel namazdır. Gibi gibi 2-3 adım sunuyorum. Adam 2-3 basamaklık meseleyi anlamıyor. Şimdi şöyle uzaktan bakıyorum Halit abi. Diyorum ki bu adam ne iş yapıyor diyorum bu benimle konuşan. Mesela örnek vereyim, bir kafeyi yöneten bir adam diyelim. Bir kafeyi yönetmek için en az binlerce parametre gerekli midir lan? Gerekli. İşçiler var. Adam bulacaksın, hizmet sektöründesin. İşçilerin sigortası var. Ulan bu işçiler ne yer? O var. Su faturası var, elektrik faturası var. Yağ alındı mı? Patates alındı mı? Soğan alındı mı? Sarımsak alındı mı? İşte bu yıllık vergiyi yaptım mı yapmadım mı? Bakıyorum adam tek başına bunların hepsini idare edebiliyor.
Demek ki bu adam salak bir adam değil. Doğru mu? Zaza? Doğru değil mi? Bakıyorsun tek bir adam binlerce parametrelik işi idare edebiliyor. Ama İslam'la ilgili 2-3 basamaklı, 2-3 parametreli, önce şöyle sonra şöyle yürünmesi lazım denen meseleyi anlamıyor. Bu adam binler parametrelik meseleyi anlayıp yapıp 2-3 basamaklık meseleyi anlamayınca ben diyorum ki herhalde bu adamın yürüdüğü yolda problem var ve Allah bu adamın kalbinden razı değil. Yoksa bir adamın bu kadar büyük dünya işini çevirip İslam namına bu kadar basit bir meselede tıkanması olan bir şey değil. Mesela insanlar namaz kılmadığında nasıl bakıyoruz? Ben namaz kılamıyorum derler. Bu yalandır. Ben namaz kılmıyorum doğrusu olur. Yani hem namaz kılmamanın günahına hem de yalan günahına girmemek lazım. İnsan namaz kılmadığını söyler ama bunun ikinci bakış açısı vardır. Allah bu adama namaz kılmayı neden yaratmıyor meselesi. Çünkü baktığında gene dünyada saatlerce vakit harcayan bir adam var önümüzde. Ama farz namazlar belki toplasan 20 dakika Konyalı. Saatlerce dünya işini yükünü kaldıran bir adam 20 dakikalık namazı yapamama ihtimali var mı? Asla imkanı yok. Demek ki Allah'ın bir şeylerden razı olmayıp kıldırmama ihtimali daha yoğun. İşte bunun en büyük sebebi biz konsantre olup temel meselede kalamıyoruz. Ana meselemizi unutuyoruz. Uçak meselesi gibi. Yahu bu dünya birkaç on yıllık ve yarını da meçhul. Böyle bir dünyada meselemize ve mesleğimize inanılmaz hakimken sonsuz bir hayatı bana sağlayacak olan daha Kur'an'ı bilmiyoruz. Efendimiz Aleyhisselam'ın ayak izleri, yani şeriat-ı garra-i Muhammediye'ye nasıl basılır, nasıl gidilir, o izler nasıl takip edilir? Bunları bilmiyoruz. Özellikle Türkiye için söyleyeyim, muazzam şekilde şekilcilikte kalmış durumdayız. Osmanlı'yı savunuruz, en büyük Allahu Ekber'i atarız, Ayasofya'ya gider inletiriz. Ama o Ayasofya bizim mabedimiz olduğunu unutup evimize gelip namazımızı dahi kılmayız. Yani biz şekilcilikten dolayı temel meseleleri unutmuş haldeyiz maalesef. Ve bunun zararını sonsuz bir hayatta ödeme ihtimali pek yüksek. Kabire gittiğimizde, gerçekleri anladığımızda, "Aa, öyle miydi, gerçekler bu muydu? Tamam, ben bununla yüzleşebilirim" diyeceksin ama alacağın cevap şu olacak: hayır, bu film yalnızca bir kez çekilecek oldu. Bu yüzden Risale-i bir mesele var. Üstad dünya meseleleri ve ahiret meseleleri arasındaki dengeyi nasıl sağlamış? Bu arada bilmeyenler varsa diye söyleyeyim. Hani bizim ağzımız alışmış üstad üstad diyoruz. Risale'de öyle yazdığı için. Risale-i bir Kur'an tefsiri. Bu zamana kadar 350 bin adet Kur'an tefsiri yazılmıştır. Bazı insanlar işte maalesef Türkiye'de çıktı böyle. Ne gerek var canım aracıya? Kur'an'ı tek başına insan evde okusun anlasın falan der. Ama aynı cümleyi maddi bir hayat için söyleyemez. Mesela benim ablam eczacı. Aynı cümleyi benim ablam için de söyler misin lütfen? Mesela şunu der. Ablamın sattığı ilaçlar neyden oluyor? Nebatattan olmuyor mu? Madem bitkiden, nebatattan oluyor, ne gerek var aracıya? Git kendin topla, kendin ilacını yap. Derler mi? Yok, demezler.
<laughs> Ben şeyde kaldım. Kurtlar Vadisi'nde var ya derler. Ben orada kaldım. Memlekete gittim. Aramıza geri dön. Demez kimse değil mi? Ya da ben matematik öğretmeniyim. Arkadaş öğretmene ne gerek var? Çıkarın aracıyı. Çocuk okusun öğretsin matematik derler mi? Demezler. Saatine para ödüyorlar çünkü. Hiçbir şeyde maddi bir dünya ve düzenli aracıyla yürüyen insanlar manevi düzen olduğunda böyle ilginç kafa karıştırıcı şeyler söyleyebilir. Aracıya ne gerek var falan. Bunlar araçtır. Risale-i Nur da böyle bir araçtır ama çok kaliteli bir araçtır. Lamborghini gibi bir araçtır. Bir Kur'an tefsiridir. Onun müellifi Bediüzzaman Said Nursi diye bir zat. O yüzden ağzımız alışmış biz üstad diyoruz. Caner abi oku abi.
Emini de Feyzi'nin üstadlarının garip vaziyetine ve Risale-i Nur'un acil ehemmiyetine delalet eden bir sualleri ve üstadlarının onlara ve emsallerine verdiği bir cevaptır.
Yani üstadın yanında Risale-i Nur'dan ders alan bazı talebe abiler var.
Sual.
Ve bu talebe abiler üstadda çok garip bir hal görüyorlar. Merak ediyorlar. Ya arkadaş sendeki bu hal nedendir diye birazdan sual edecekler.
Alemi İslam'ın mukadderatıyla ciddi alakadar olan bu cihan harbinin dehşetli zamanlarında 50 gün kadar, parantez içerisinde şimdi 7 seneden geçti, aynı hal devam ediyor. Hiç ne soruyor ve ne de merak eder.
İkinci Cihan Harbi ile ilgili üstada şunu soruyorlar. Diyorlar ki ya üstadım ikinci Cihan Harbi olmuş. Yani dünya devleri birbiriyle kırışmış ve 7 yıl boyunca bu mesele İslam'ın mukadderatı, yani içi, donanımı, geleceğiyle de ilgili mi? Kaderiyle ilgili mi? İlgili. 7 yıl boyunca ikinci Cihan Harbi ile ilgili hiçbir şey merak edip sormadın. Nedendir bu halde? Bizim kapımızın önünden sinek geçse biz onu sorarız. Ana konu konsantreydi değil mi? Konsantremiz neden bozuk? Biz nasılız peki günümüz dünyasında? Magazin gibiyiz. Böyle etrafımızda Halit abi kabrimizde işimize yaramayacak ne kadar mesele varsa, ne kadar geçici gündem varsa hepsini sorarız. Doğru mu? Duydun mu? Şunlar ne yapmış? Bu adamlar da böyle etmiş, şunlar şöyle etmiş. Yani biz Messi bile gıybeti severiz yani. O kadar böyle önümüze ne gelse soruyoruz maalesef.
Her gün hizmetinizde bulunan bizlerden bir defacık sormadınız. Acaba bu büyük hadiseden daha büyük diğer bir hakikat mı hükmediyor ki? Bunu ehemmiyetten iskat ediyor. Yahut onunla meşgul olmanın bir zararı mı var diye sorduk üstadımızdan.
Diyor ki 7 yıl boyunca bizden de hiç sormadınız. Ya bu ikinci Cihan Harbi ne oldu diye. Sormadıysa o zaman ne vardır ortada Halit abi?
Demek ki önem vermiyor.
Önem vermiyorsa daha önemli bir mesele var.
Daha önemli bir şey var. Daha önemli bir şeyler var.
O da el cevap diyor ki, evet bu cihan harbinden daha büyük bir hakikat ve daha azam bir hadise hükmettiği için şu cihan harbi ona nispeten çok ehemmiyetsiz düşüyor. Çünkü bu cihan harbinde iki hükümet küreye arzın hakimiyeti için mürafaa ve muhakeme davasında bulunmaları
Yeryüzünde bir güç ve iktidar elde etmek için iki süper dev birbiriyle çarpışıyor diyor.
içinde İki muazzam dinin musalaha ve sulh mahkemesine barışmak davası açılarak ve dinsizliğin dehşetli cereyanı semavi dinlerle mücahede-i azimesi başladığı hengamda nevi beşerin sosyalist tabakasıyla burjuvalar taifesinin mahkeme-i kübralarında açılan davalarından çok mühim öyle bir dava açılmış ve öyle muazzam bir hakikat meydana çıkmış ki o davanın tek bir adama isabet eden miktarı bu cihan harbinden daha büyüktür.
Özetle şunu diyor. Başımıza öyle bir dava açılmış ki o davanın tek bir adama isabet eden şeyi bu az önce konuştuğumuz Cihan Harbi vardı ya, bundan daha büyüktür diyor. Sence neden daha büyüktür hacım? Uğur, Cihan Harbi'nde bir dengesizlik olsa, haksızlık olsa, hukuksuzluk olsa, biri güçlü olsa, biri ne etse bunu kaç yıl yapabilir? Mesela takribi ömür 60 yıl diyelim. Bir insana kaç yıl yapabilir bunu?
Yarısını.
Yarısını desek 30 yıl yapabilir. Peki kişinin başına açılmış kabir diye bir dava var. Bu dava kaybolursa, dünyada tam hakkını verecek şekilde Mehmet abi Rabbini tanımazsan ve Rabbini tanımadığından gerekli mottoları, ritüelleri de yapmazsan, çünkü sevgi ispat ister. Başına açılmış bu kabir denen davayı duran kaybedersen kaç yıl sıkıntı çekebilirsin? Sonsuz. O zaman bu davayı kaybeden sonsuzu mu kaybeder? İşte bu yüzden kıyası olmuyor Halit abi ikinci Cihan Harbi'de. Bir insan dünyevi manada bir zarar görse, mesela örnekleyelim. Kızı olan var mı? 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında. Halit abi kaç yaşında?
4.
4 yaşında. Adı ne?
Sena.
Sena, Allah başlasın. Bende de 10 aylık var abi. Ecmel Vera diye. Zaza. Soğanla meşgul. Şimdi bak abi. Tefekkür et, olur mu? Şimdi tefekkür ederken buradaki herkesi unutun. Çünkü bir saat tefekkür etmek bir yıl nafile ibadetten daha hayırlı Allah katında. Yani Allah senin olayı anlayıp sindirmeni istiyor. Bu yüzden tefekküre bu kadar ciddi bir önem ver. Tefekkür et. Sena bir gün okuldan geliyor. Tam yolda koşarken Allah göstermesin kamyonun biri Sena'ya çarpıyor abi. Sena'nın kafası kaldırıma geliyor. Ve senin bakmaya kıyamayacağın şekilde kafası paramparça olmuş, Allah göstermesin mahvolmuş ve sen bu olayı görüyorsun. Gözünden sakındığın Sena yerde çok kötü ve şiddetli bir şekilde bu dünya hayatını terk etmiş. Kaç yaşındasın? 37. 30 daha yaşasın diyelim. 30 yılın herhalde perişan oldu. Doğru mu? Sana bundan daha kötü bir senaryo söyleyeyim mi? O Sena'nın sonsuz hayatını kaybetmesi, onun sonsuz acı çekmesi bu az önce anlattığım senaryodan daha kötü bir senaryo. Hiç değilse bu cihette seni dünyevi olarak üzecek ama otomatik cennette Allah'ın bir meleği olacak. Bu ayrı bir mesele. Demek ki Sena'nın dünyevi cihette belki başına gelecek en üzücü senaryoyu çizdik. En üzücü senaryosu bile ahirette sonsuzu kaybetmesiyle denk gelmiyor. Şimdi Üstad 7 yıl boyunca neden 2. Cihan Harbi'ni sormamış, anladın mı? Çünkü sorması gereken daha temel ve daha ehemmiyetli meseleler varmış. Ben bu uçağa niye bindirildim? Yani ben bu dünyaya niye geldim? Ben bu dünyaya geldiysem, bu dünyadaki her şey bana uyumluysa, güneş Gözüme göre yaratılmışsa, dünyanın dönüş hızı benim bedenime göre, yer çekimi, gravitya kuvveti ayaklarıma göre, yediğim elma, armut, şeftali midemle uyumluysa, yani bütün bunların hepsi tek bir fabrikadan çıktıysa, bir arı bile doğar doğmaz bir günlük mesafeden gelip bir günlük mesafeden dönerken, sana zehir verirken sokup bana bal verirken, güneş gibi dünyanın 1.300.000 katı büyüklüğündeki kudretli ve muktedir bir şey, sanki benim evimde bağlı kaniş köpeği gibi istediğim şekilde dönerken, değil mi? Çok münasebetli dönüyor. Geceyi oluşturuyor, gündüzü oluşturuyor. Ay onun etrafında cezbeye gelmişken, kainatta her şey resmen bir sebep ve hikmete binaen benim emrime amade yaratılmışken, bunları buraya koyan sormaz mı? Acaba sen ne için bu dünyadasın diye. Sorar mı? Sorar. Tam burada problemimiz var. Bak biz bu cihette çok dandiyiz yani. Kusura bakmayın. Ucuz ve aciziz. Şu an vücudumda 100 trilyon hücre var. Her hücrede de 100 trilyon atom var. Atomlarda ince bir hareket var biliyorsunuz değil mi? Atom altına indiğinde kuark diye bir şey var. Titreşim var yani. Bu kadar hareketli parçacıklardan oluşmuş bir Mehmet nasıl dağılmadan duruyor? Bu proteinleri burada muazzam bir şekilde vazifeli yaratıyor. Burada ters bağlatıyor, keratin oluşturuyor. Bana günlük 8800 litre havayı çekip çekip bıraktırıyor. 97 bin kilometre. Damar var bende ya. 97 bin kilometre. Mersin'den İzmir 1000 kilometre. Almanya'dan İstanbul 4000 kilometre. Tamam. Teferruatları şey yapma. 4000 kilometre, 5000 kilometre. 97 bin kilometre damar var ve ne yesem nereye gideceğini biliyor. Kalsiyum yiyorum dişime geliyor. Fosfor yiyorum gözüme geliyor. Fosfor yediğimde 97 bin kilometre yolu karıştırsam göz yere dişe gelse dişim böyle jelibon gibi olur. Ben nasıl tantuni yiyeceğim? Düşünsene, tantuniyi kemiremezsin. Kalsiyum bir koysa oradan yolu karıştırsa 97 bin kilometre ha evet abi. Senin köy yolu değil ha. Yolu bir karıştırsa kalsiyum diş yere göze gel bir gelse böyle adama artık kafa atmazsın, göz atarsın. Taş gibi göz olur, taş gibi. O zaman mecbur secdeye gidersin ha. İkişer kilodan böyle. <laughs> Ha Konyalı doğru mu? Bu kadar şey yaratan zat bence bir şey ister ya. Bu kadar şeyi halk eden sebepsiz, hikmetsiz halk etmiş olur mu? Siz eğer sebepsiz bir şeyler veriyorsanız beni iş yerinizde eleman yapın, sebepsiz maaş verin lütfen. Sigorta da istemiyorum. Aylık 5.000 eurodan hallederiz. Verir mi adam ya? Verir mi hiç ya? O iş yerine almış ciğerini sökmeden verir mi ya? E Allah bu kadar şeyi halk etmiş, yaratmış. Daha ince ayrıntılara girmiyorum yani. O merhametli anne nereden çıktı ben onu hiç anlamıyorum zaten. Bu kadar şey veren bir şey ister ya. Peki istediği acaba ehemmiyetli mesele nedir? Bizim o ehemmiyetli meseleye liyakatimiz ne? Bence biz meselenin ne olduğunu biliyoruz. Burada ne konuşsak mütabık kalırız. Yani bizde fikri bir delalet yok.
Ama yapmayacağız birçoğumuz. Bizde fiili delalet var. Bu da bu asrın başka bir hastalığı. Felçli tavuk gibi gezdiriyoruz. Konuşalım, evet deriz ya. Bura bana uydu, bura uymadı. Evet bura mantıklı deriz. Harekete geçelim dediğimizde hiçbirimiz mesleğimiz kadar yine Kur'an'ı bilmeyiz. Bu bence hiç samimi bir olay değil yani. Dünyaya halk edilişinin gayesi. Bakın Kur'an'ı lafzıyla ezberleme kısmı. O da çok kıymetli ama onu demiyorum. Manasını ve maksadını anlama kısmını söylüyorum. Burası bundan çok daha kıymetli ve ehemmiyetli bir kısım olduğundan dolayı bir insan buna ne kadar ihtiyaç hissederse 7 yıl boyunca 2. Cihan Harbi'ne de o kadar alakadar olmaz. Peki biz geçici gündemlerle, birer haftalık, birer aylık, birer yıllık geçici gündemlerle kabrimizi böyle harcıyoruz yani. Hani insan parasını böyle dandik haram yerlerde harcar ya. Gider iddia oynar, onu oynar, bunu oynar. Sen de ömrünü böyle harcıyorsun. Hangisi daha üzücü acaba? Adam 2. Cihan Harbi'ne bakmamış. 2. Cihan Harbi'ne. Biz Türkiye'de muhabbet ediyoruz. Adamla namaz konuşmak istiyorum. Konuşamıyorum Mehmet abi. Ne kadar gündem meselesi var böyle. Şey gibi yani, uçan magazin sitesi gibi adam yani. Abi sen bu kabre bu yüzden tek gireceksin. Önce kendinle alakadar ol. Etrafını anlatıp yolup duruyorsun. Bizler toplum içerisinde Cafer, gülmelerimizi toplu yaşadığımızdan, ağlamalarımızı toplu yaşadığımızdan, düğünlerimizi, halaylarımızı toplu yaşadığımızdan kaderin de bizimle toplu alakadar olduğunu zannediyoruz. Yani böyle benim başıma bir şey gelmez. Niye? Bunlar da benim gibi ya, baksana aynısını olur diye düşünüyoruz yani. Burada inanılmaz bir aldanış var. Musibette böyle düşünmeyiz ama. Şimdi böyle namaz kılmıyoruz ya, lan bunlar da kılmıyor ne olacak falan diyor. Oruçta bir problem oluyor ya da Allah'ı tanımada ya bunlar da zaten yani ne olacak, Allah bu kadar adam varken ben de mi hesap olacak diyor. Bizim Mersin'de 52 katlı bina var Uğur. Hepimiz tepesine çıksak, hepimiz sırayla atlasak aşağı, intihar etsek, sen de en arkada olsan, sen de bize uyup intihar eder misin? Ama burada uymuyoruz işte. Nefsimize dokununca yapmıyoruz ha. Ama hoşuna gidince bu da namaz kılmıyor lan. Dururken beni mi yakacak? İşin bu kısmı çok üzücü, anladın mı? Biz gülüşlerimizi, ağlamalarımızı toplumla birlikte yaşadığımızdan zannediyoruz ki kader böyle bizi toplumla birlikte aa tamam bunlara dokunmayın diyecek. Bir gün 2-3 tane doktorun dizinde yanında en sevdiğin eşin, en sevdiğin çocukların varken Allah tek başına dehşetli bir şekilde canını aldığında ve onların eli yetmediğinde kaderin seninle birebir alakadar olduğunu o zaman anlarız. Kader seninle birebir alakadar çünkü kabrin de seninle birebir alakadar. Bu kadar ehemmiyetli, ağzını açmış, seni birebir bekleyen bir mesele dururken hem de sonsuzu kaybetme meselesi. Tam bu mesele bu kadar önemli olduğundan Bediüzzaman gibi birisi 7 yıl boyunca 2. Cihan Harbi'ne bakmıyorum, sonsuzum söz konusu demiş. Üzülerek söyleyeceğim, onu rica edeceğim. Şu muhabbet bitsin, gene şu anki etkimizin de birçoğu bitiyor. Maalesef. Bu da bizim herhalde kalbimizde bir samimiyetsizlik olabilir yani. Sıkıntı olabilir.
İşte o davada budur ki şu zamanda her bir mümin için, belki herkes için küreye arz kadar bir baki tarla.
Dünya kadar ne veriyormuş? Tarla. Ama bir kelime var orada. Baki tarla. Bir dakika, bu ne demek ya? Sonsuz tarla. Ama bir esprisi daha var. Mesela bugün sizinle ticaret yapalım ve bütün işleriniz yolunda gitsin. İsmi neydi Hacı abi? İsmail. İsmail ne iş yapıyorsun?
Turizmle uğraşıyorsun. Şimdi İsmail, eline attığın bütün ticaretlerde Allah sana bereket veriyor. 2 ay sonra Prag'ı satın aldın. Komple. Aradan bir ay daha geçti. Karlova'yı satın aldın. Oradan gittin Almanya'da Düsseldorf falan. Bir ay sonra orayı satın aldın. Bir ay sonra orayı, bir ay sonra orayı, bir ay sonra orayı. Aradan böyle 2 yıl geçti. Baktık İsmail abi o dünyanın yarısına sahip olmuş. İsmail birincisi bunların hepsinin derdi seni perişan eder. Alo İsmail Bey sigortaları ne yapalım? Alo İsmail Bey buraya işte devlet yolu yapacakmış ne olsun? Doğru mu? Alo İsmail Bey 20 kişi aynı anda sözleşmeyi feshedip istifa etti ne yapalım? Doğru mu? Birincisi lezzeti çok dandik bir lezzet olur. İkincisi bunların hepsi senin olsa aynı anda hepsinin lezzetini alabilir misin? Çok sınırlı değil mi Mehmet abi? Yapabileceği işi olur iş yoğunluğundan. Yılda bir hafta Uludağ'da kışlık, bir hafta Antalya'da yazlık. Sonra yaşlanıp bir bakarsın çocuklarını görememiş bir hayat yaşamışsın. Baki kelimesi vardı ya, dikkat et buna dedim. Baki'den kastı şu. Kusursuz bir cennet verilecek. Kusursuz. Halit abi nasıl?
Kusur.
Yani az önceki sigorta su parası uğraşacak bunlarla. Kusursuz. Çok ilginç bir şey daha var. Abi isim neydi?
Salih.
Salih abi. Aynı anda tamamının tadını alabilecek. Şimdi mesela biz burada birbirimize muhabbet besliyoruz. Konuşmak için sıra beklemek zorunda mıyız? Zorundayız değil mi Halit abi? Aynı anda böyle olur adam yani. Değil mi? Sıra beklemek zorunda mıyız? Cennette bu yok. Empati denen meseleyle aynı anda hepimiz birbirimize muhabbet edip aynı anda muhabbet edeceğiz. Yani Efendimiz Aleyhisselam'a biri komşu olsa o komşulukta onu görmek için sıra beklemeyecek. Nasıl bir olay? Sorun var mı? Yok. Hastalık var mı? Yok. Yani yediğimiz lezzetli bir gıdanın bile posasını vücuttan atma meselesi mevcut değil. Böyle bir diyar geçici gündemler için satılır mı be? Vermiş dünyayı bize. Adam başı ha. Adam başı en az dünya kadar cennet. Nasıl? Sorunlu mu? Sorunsuz. Baki mi? Baki. Bitiyor mu? Hiçbir zaman bitmiyor. Az önce İsmail'e dünyanın yarısını verdik. Kullanamadı İsmail yani. Öyle değil mi? Kullanabilir mi İsmail? Yok. Mersin'e geldin, 3. tantuni yedin, cırcır oldun İsmail. Mide yani, dünya böyle fani. Ahiret öyle mi hacı? Öyle değil, sonsuz. Mesela sevdiğin bir meyve var mı? Elma. Elmayı çok seviyorum. Bir tane verdim, bir lezzetle yersin. Doğru mu? 2, 3, 13, 23. Nerede kusarsın? 33. Bu işkenceye girer ama. Öyle değil mi? <laughs> 43. Ölüme gider yani. Öyle değil mi? 53. Artık yani perişanlığa doğru gider. Cennette elmayı çok seviyorsun diye. Orada cisimleri ve isimleri aynı. Tanıyabilin diye. Ama lezzetler aynı değil. Hiç aynı. Tantuniden bile güzel. Cennette bir elmayı ısırdın mı? Isırdın. Bir lezzet geldi mi? Geldi. İsmail ikinci elmanın lezzeti birinciye benzemiyor ve giderek artıyor. Üçüncü elmaya geçiyorsun. İlk ikisine lezzeti benzemiyor ve giderek, terakki ederek artıyor. Dördüncü elmaya geçiyorsun. İlk üçüne benzemiyor ve lezzet giderek artıyor. 44.'ye 50, yani böyle hani elmayı sevip giderse sadece cennette elma yiyebilirsin böyle. Herkes geziyor eğleniyor. Yok ben elma.
Mesele anlaşıldı mı? Cafer, üzücü olan ne biliyor musun? Gerçekten böyle ekmek ve su gibi ihtiyaç duysak bu geçici dünyanın meselelerinden bile daha çok Kur'an'a ve sünnete hakim olmak zorundayım deriz. Eğer içimizde aldanmamışsa. Bir insan okumadığı Kur'an'a iman etmişse bence aldanmıştır. Ve çok da rahat insanları aldatabilir. Devam.
Ve o tarla baştan başa bahçeler ve kasırlarla müzeyyen ebedi bir mülk almak veya o mülkü kaybetmek davası açılmış.
Yani bahçe böyle uçtan uça saraylar dolu. Düşünsene. Mesela Salih abi senle bir saray dikiyoruz. Tam cennetin orta yerine, anladın mı? Orada güzel düğünler, çiğ köfteler. 4000 katlı. Birinci kat böyle 1 milyon metrekare PlayStation salonu. İkinci kat 1 milyon metrekare tantuni salonu. Üçüncü kat öyle, dördüncü kat öyle, beşinci kat öyle. Ondan sonra diyorum aa lan arkadaşları kahvaltıya çağırmıştım. Terasa çıkayım diyorum. 4000. kata çıkıyorum. Terasa. Çıkmışım terasa. Kaçıncı kat Mehmet abi? 4000. kat. Masa gelmiş böyle. Erzincan tulum peyniri orada. Tamam mı abi? Afyon'un kaymağını Halid abi de vurmuş böyle. La ben getirdim falan böyle çıkmış oradan gelmiş 4000. katta. Bir bakıyoruz sofrada lan domates unutmuşuz. Sorun değil diyorum hemen 4000. kata atlıyor. Tabii vakit biraz geçiyor zaten. <laughs> Domatesleri alıyor hop geri terasa. 4000 kat. Daha diyorum kusura bakmayın domatesi unutmuşum falan. Güneşi görüyorsun yakmıyor. Yağmuru görüyorsun ıslatmıyor. Rüzgarı görüyorsun üşütmüyor. Dostları görüyorsun muhabbet bitmiyor. Gündüzü görüyorsun gece de olsa uyutmuyor. Çünkü cennette uyku bile mevcut değil. Sonra diyorsun ki ey dostlar ben size muhabbetim çoktur ama benim Resulullah'ı görmem lazım. Bir gidiyorsun birisi açmış kollarını. Bu dünyada yıllarca Musab bin Ümeyr'e benzeyen genç demek sen. Yesrib'i Medine yapacağım diyen demek sen. 16-17 yaşında toplam 20 tane ayet bilmezken bütün gönüllere, vicdanlara gireceğim diyen genç demek sendin. Benim ashabımın iz düşümü demek sendin deyip açıyor, hadi gel diyor. İnsan bütün çocuklarını feda eder onun için. Sonra Resulullah'la muhabbet edip biraz cezbeye kapılıyorsun. İnsan her şeyi unutur. Diyor bir şey unuttum. Nedir ya Resulallah? Cemali ba kemali müşahadeyi unuttum. Bir gidiyorsun Allah Azze ve Celle'nin cemaliyle bizzat müşahede ediyorsun. Ey kul, kavuşmak unutmuş.
Değer mi böyle bir meseleyi dünya ile tartma ve satma hamlığını? Bence değmez bu kadar. Allah mesele çok daha uzun da burada bitiresim geldi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma selam.